Hicabi abi, eğer dün geceki mesele için geldiysen vallahi benim de haberim yoktu. Bizim çocuk daha öyle bir şey yapalım demişler.
Yok İsmail yok. O yüzden gelmedim ben. Senin haberin olmadığını biliyorum. Ben sana başka bir şey diyeceğim. Sen o aletleri bahçeye kurunca bizi oyalıyorsun sandım. Sedef'ten temelli vazgeçtin sandım.
Yok Hicabi abi, oğlum öyle şey. Sonuçta Sedef benim sevdiğim, değer verdiğim bir insan.
Sen Cemil'le Süleyman bana şey dedi. Sen Sedef'e evlenmemini teklif etmişsin herhalde.
He. Öyle ettim ama Sedef kabul etmedi ki.
Sen amcanları da al gel iste Sedef'i.
İstemesine isteyem de Sedef razı olacak mı bakayım?
Siz öyle kız istemeye geli gibi gelmeyeceksiniz. Ben gene onlara tarla istemeye geleceklermiş diyeceğim. Bizim harman yerinde tarlayı Kamil istemeye geleceğimiş diyeceğim.
Hadi diyem istedik. Ya Sedef gene kabul etmezse? O zaman ne olacak? Ne değişecek?
Değişecek. Hele sen bizde. O zaman bizim de söz söyleme hakkımız olacak. Ben Sedef'i bir şekilde ikna edeceğim. Yeter ki sen dediğimi yap. Bir an önce amcanları al gel.